Dikiş sınıfından merhaba. Şimdi bir kumaş yerleştirme videosu yapacağız sizin için. Bir elbise modelimiz var. Elbisemizin modeli de burada, dergisi 2022 Ocak sayısı 38 beden modelimiz de bu. Modelimizin altı normalde düz büzgülü bir modelken biz bunu godeli bir etek yapmaya karar verdik. Öyle bir seçim yaptık. Yani bu elbise modelinin kalıp dergisinde elbise modelinin üst bedenini kullandık. Alt bedeni şöyle yerleştireceğiz. Şimdi gene ben sizi duyar gibiyim. Buradaki boşluk nedir hocam diye hemen şöyle göstereyim. İşaretledik. Kumaşlarımızı kesmeden önce mutlaka hata tespit kontrolü yapıyoruz. Ve Aynur Hanım bu kumaşı yıkadığında bile şurası çıkmadığı için burayı biz pervazda falan kullanmak için bıraktık ki kumaşlarımızı ona göre yerleştireceğiz. Kol kalıbımızı düz boy ipliğine göre kumaşın kenarı masanın kenarına getirip koyduk. Üst bedenin yerleştirilmesi bu şekilde oldu. Burada bir pensimiz var. Buraya kadar sanıyorum anlaşılmayan bir şey yoktur. Arka ortası kumaş katında, ön ortası kumaş katında olacak şekilde. Kumaş yerleştirirken dikkat edeceğimiz şeyi tekrar ediyorum. Kumaşın kenarı masanın kenarına, kenar kenara masanın kenarına şeyimiz vardı. Şöyle bir kendinden telalı kumaş olduğu için sanki kenarı yamukmuş gibi gözüküyor ama doğru yerleştirildiğini söyleyebilirim. Çünkü şuradan dışarıya sarkan şey bizim telamız. Gelelim gode kısmına. Bu normalde bizim evaze etek kalıbımızdı. Bu da evaze bir etek kalıbıdır aslında ama biz buralara gode vermek istediğimiz için şöyle bir şey yaptık. En dikkat etmeniz gereken şey ön ortası ve arka ortasını sabitledikten sonra, yani burası dikişli olsun veya dikişsiz olsun fark etmiyor. Sabitledikten sonra godelerimizi aynı eşit mesafede bu tarafa doğru açmaktır. Ön ortasında da sabitledikten sonra şurayı bir elle çekim yapıp bir elle anlatıyorum şu an. Buranın ölçüsünü kaybetmeden godeleri biz 9 santim olarak verdik. 1 verebilirsiniz, 2, 3, 4, 5, 10, 15 hiç fark etmez. Ben o kadar istiyorum kardeşim deyip istediğin kadar verebilirsin. Bizim kumaşımız buna müsaade ettiği için biz bu kadar verdik. Daha az da verebiliriz. Ne kadar şurada açıklık verirseniz o kadar godeniz fazla olacaktır. Bunun 4'e bölünme kuralı yoktur. 3'e bölebilirsiniz, 2'ye bölebilirsiniz, 6'ya bölebilirsiniz, 8'e bölebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Şimdi Aynur Hanım ne yapıyor burada? İğneledi, gösteriyorum. İğneledikten sonra şekline göre sabun işaretlerini ve dikiş paylarını çiziyor gördüğünüz gibi. Dikiş paylarını da çizerken ölçü ölçe gitmiş.
Ne kadar veriyorsun Aynur Hanım? 2 santim.
2 santim.
Şimdi burada da bakın şekline göre bir veriş var. Gördünüz mü? Şekline göre, yani burada 2 santimi dümdüz çizip vermiyor. Ben nasılsa şöyle parmağımızı koyup çizelim. Bugün de yani ellerim, tırnaklarım çok çok bakımlı. Hep videolarım böyle günlere geliyor ama biliyorsunuz aslında çok güzeldir ellerim. <laughs> Evet, koyuyoruz. Şimdi burada da dikiş payını verirken şunu yapacaksınız. Şekline göre. Burada da etek ucunu ne kadar uzatacağımıza karar veriyoruz. Çünkü kıvırma payı biraz fazla oluyor. Biraz da uzun istiyoruz. İkisinin arasını ölçtük. 10 santim çıktı. Tam 5 santimden Aynur Hanım onu işaretliyor. Şimdi her iki etek ucundan da gördüğünüz gibi 5'er santim şekline göre. Burada düz yerlerde genelde aristo cetvel kullanırız ama yuvarlak yerlerde aristo cetveldense özellikle de dikişe yeni başlayan biriyseniz. Şimdi şöyle yapalım Aynur Hanım. Orayı bırak. Hemen gel buradan 5-5 ölçmeye devam et. Sonra o iki arayı birleştirmek daha sağlıklı olacaktır. Anladın mı?
Evet hocam.
Tamam. Şuradan 9'ar santim vermiştik. Bir miktarda eteğin yan dikişinden şuradan verecek. Şunu alıyorum.
Buradan da yine bir şey yapmış.
Verdikten sonra bu 2 santimi bel çizgisiyle sıfırlayacak. 1 metrelik cetvelle veya bizim T cetveli dediğimiz bir Osman'ımız var. Adı Osman'dır kendisinin. Çünkü diğer cetvellerden ayırmak için bazen cansız mankenlere, cetvellere, rigalara biz isimler veriyoruz. Kolay anlaşılsın diye. Daha yuvarlak. Daha yuvarlak. Şekline göre evet. Şunu şuradan verelim. Orada rigada kullanabilirsin. Baştan bir kontrolümüzü yapalım. Evet. Şöyle tekrar şekline göre vermeye çalışıyor. Şuradan asla ön ortasında bir şey olmayacak. Kayma ve dışarıya taşma olmayacak. Ön ortası sabit. Ön ortası sabit, arka ortası sabit olacak şekilde, yani düz boy ipliğini sabit olacak şekilde tekrar ediyorum. Kaç eşit parçaya bölmek istersek ve nasıl bir gode elde etmek istersek o şekilde kalıp yerleştirmede açmalarımızı yapıyoruz. Gene bizim en önemli sınıfımızın kurallarından biri neydi? 40 kere ölç, bir kere biç. Öngörü çok önemli moda tasarımında ve giyimde, kalıp kesiminde, kumaş yerleştirmede. Hep 3 adım sonrasını, 5 adım sonrasını, 10 adım sonrasını düşüne düşüne gitmek gerekiyor. Eğer öyle yaparsanız hatayı en aza indirgemiş olursunuz. Şimdi biz bütün bu dikiş payları çizimini bitirdikten sonra tekrar bir düz boy ipliği ve gode ölçü kontrollerimizi yapıp kumaşımızı kesime geçeceğiz.
Etek ucunda da şunu anlatmak istiyorum. Burada düz bir çizgi çizemeyiz. Eteğimiz şekline göre nasıl bir godelenerek açıldıysa bu da onun şekline göre çizilmiştir gördüğünüz gibi. Bunu kestikten sonra eteğimizi açıp bakacağız. Godesi nasıl, hoşumuza gitmiş mi gitmemiş mi? Yani çok mu godeli geldi? Gene şu kumaş katından katlarız. Şu kalıbı üzerine koyarız. 9 santim değil de 7 santim veririz. Yani 7 santim değil de 5 santim veririz. Biz şu an elimizdeki imkanı kullanarak kumaşta godenin nasıl duracağını göreceğiz. Hoşumuza giderse bu şekilde paylaşacağız. Çok godeli olmuş bu ya dersek biraz godelerini azaltarak yeniden keseceğiz. Gene söylüyorum, en teknik çalışma kalıpla çalışmadır. Bu şekilde çok pratik kesim videosu da görüyoruz hanımlar. Vardır, doğrudur, yanlış değildir ama her seferine tek tek ölç, kumaşı yerleştir, yap, et dense bana elimde şöyle bir kalıpla her seferinde istediğim godeyi, istediğim büzgüyü, istediğim modeli vermek çok daha kolay, çok daha teknik, çok daha başarılı geliyor açıkçası. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Sorularınız olursa da bekliyorum. Şimdi son kontrollerimizi yaparken kolun düz boy ipliğinin kumaş kenarına olan mesafesini ölçüyoruz. Bu çizginin, yani şunun şuraya gelecek, şu kadar santime gelecek diye bir ölçüsü yok. Buraya dikiş payı vereceksek bunu biraz kaydırmamız gerekiyor. Dikkat edelim oraya. Veriyor muyuz, vermiyor muyuz? Büzgüsü az olsun. Yani bakın şimdi burası 17 santimden yerleştirilmişken dedik ki burada dikiş payı vereceksek biraz kaydıralım. Ölçü değişti. Tekrar kontrolünü yapıyor. Şu paralellik önemlidir. Yani düz boy ipliği bizim kumaşımızın kenarıysa düz boy iplik çizgimiz yukarıdan aşağıya. İlk önce yukarısı yerleştirilir. Tekrar ölçü ölçe devam edilir ve düz boy ipliğini kaydırmadan yerleştirmeye devam ederiz. Ölçüyoruz. Her yeri aynı. Yani bizim kolumuz düz boy ipliğine göre şu an doğru yerleşmiş durumda. Arka ortası düz boy iplik kumaş katında, ön ortası düz boy iplik kumaş katında. Kolumuz düz boy ipliğine göre yerleşmiş. Kumaş katı ön ortası, kumaş katı arka ortası ve evazelik şeklinde yapıyoruz. Şimdi kalıplarımızı kumaşa yerleştirdik ve kesime hazır hale getirdik. Kesimini yapacağız. Kesmeye başladık. Şimdi kestikten sonra da şurada yapılması gereken en önemli işlemlerden birini söyleyeyim kesim aşamasında. Şuradaki kol birleştirme noktamızı işaretlemekti. Onu yaptık. Kol ortasını işaretlemekti. Şuradaki büzgü işaretleri alınacak. Aynur Hanım, onları alalım. Burası zaten tamamdı. Şöyle kese kese gidelim. Kolay gelsin. Kestikten sonrası zaten kolay oluyor genellikle. Godemizi Görüyorsunuz. Bu bizim kendi model uyguladığımız gode. Şu diğerini de bir açalım istersen. Yerimiz dar, yerimiz. Heh, evet. Çok güzel bir elbise olacak. Gayet güzel, başarılı bir kesim oldu. Ellerinize sağlık. Elbisemizi overlockları da çekiliyor. Kenar temizlikleri yapıldıktan sonra sırasıyla pens kapatma, omuz dikişlerini yapma, üst bedende yapılacak çalışmaları bitirdikten sonra devamını yapacağız. Ve inşallah sizinle elbisenin bitmiş halinde paylaşacağız. Elbisemizin üst çalışması bitti. Penslerini kapattık. Gayet düzgün bir pens çalışması oldu. Pens ucu sağlamlaştırılmaz demiştik. Sadece şurada ipi birazcık daha uzun kesebilirsin. Yani 1-2 tık daha kesebilirsin. Ondan sonra pervaz çalışmamızı yaptık. Katlı olarak çevirdik pervazı. Bitirdik. Şimdi biz elbisemizin kolunu takacağız. Yan dikişlerini yapacağız. Daha sonra da alt etekle üst eteği birleştirip umuyorum ki paylaşacağız. Elbisemizin alt ve üst parçasının birleştirilmesi belden iğneleyerek ilk önce iki yan dikişi üst üste getireceğiz. Daha sonra ön ortasını arka ortasını üst üste getirip alt ve üst parçayı birleştirmiş olacağız. Elbisemizin manken üzerindeki görüntüsü bu şekilde. Bir de arkadan gösterelim size. Güneş ışığı tam müsaade etmese de şu an genel görüntümüz bu. Evet. Şurada iki tane minik pli kaşemiz var.